Anüitelerde bugünkü değeri hesaplama örnek soru bir. Bu videomuzda anüitelerde bugünkü değeri hesaplama konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir makine peşin kırk beş bin iki yüz seksen beş T L'ye ya da dört bin yirmi iki T L'lik on iki ay taksitle alınabilmektedir. İşlem için geçerli aylık faiz oranı yüzde bir nokta üç olduğuna göre makinenin peşin alınması mı, taksitle alınması mı daha avantajlıdır? Şimdi burada bugünkü değer hesaplama sorusu sorulduğunu şuradan anlayacağız. Bir makine var. Bunu peşin ya da taksitle alabiliyoruz. Taksitli ödemeler on iki ay boyunca ne kadar yapılacağı belli. Buradaki bu taksitli ödemelerin bugünkü değerini hesaplayacağız. Bu taksitli ödemeler bu peşin almadan daha yüksek görünüyor olabilir başlangıçta. dört bin yirmi iki T L ödeyeceğiz on iki ay boyunca. on iki ile dört bin yirmi ikiyi çarparsak kırk sekiz binli bir rakam çıkar. Fakat o kırk sekiz bin lirayı biz bu on iki aylık vadenin sonunda ödemiş olacağız. Yani paranın zaman değeri açısından biz burada olaya bakacağız. Bu dört bin yirmi iki T L'den on iki ay taksitle ödediğimizin bugünkü değerini bulup onu peşin ödemenin değeriyle kıyaslayıp hangisi daha düşükse onu tercih etmenin daha avantajlı olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi olayımıza bir bakalım. Ee, önce formülü bir hatırlayalım. Bugünkü değer hesaplamada present value baş harfleri P M T çarpı bir eksi bir artı i üzeri eksi n bölü i. Şimdi biz burada taksitli ödemenin bugünkü değerini elde edeceğiz. Aylık ödemelerimiz dört bin yirmi iki T L eşit. P M T buradaki aylık eşit ödemelerdir. on iki ay taksitle ödemeyi gerçekleştiriyoruz. Toplam on iki tane ödememiz olacak. N burada on iki. E, bu iş için geçerli aylık faiz oranı verilmiş bize. Normalde buradaki i yıllık faiz oranının, R yıllık faiz oranıdır, bir yıldaki periyot adedine bölünmesiyle hesaplanır. Biz burada yıllık faiz oranını bilmiyoruz. Direkt bize aylık faiz oranı verilmiş. Normalde biz yıllık faiz oranını bir yıldaki periyot adedine böleceğiz. Bir yılda biz ay ay ödediğimiz için on iki taksit olacak. Yani yıllık faizi on ikiye bölersek zaten aylık faizi bize vereceği için ay ay ödeme yapıyorsak faiz oranı aylık olarak verilmişse bu direkt bizim buradaki i değerine eşittir. sıfır nokta sıfır on üç.
Bütün değerlerimizi bulduk. Şimdi hesaplamaya geçelim. Bugünkü değer eşittir dört bin yirmi iki çarpı bir eksi bir artı sıfır nokta sıfır on üç üzeri eksi on iki bölü sıfır nokta sıfır on üç. Önce şu pay kısmını yapalım. Buna bölelim. En son bununla çarpalım. bir eksi bir nokta sıfır on üç eder o toplamının sonucu. Üzeri eksi on iki bölü sıfır nokta sıfır on üç çarpı dört bin yirmi iki. kırk dört bin dört yüz yirmi bir nokta elli üç virgülden sonraki basamağı yuvarlayalım. elli üç T L. Yani bizim bu taksitli ödemelerin bugünkü güncel değeri kırk dört bin dört yüz yirmi bir T L. Peşin ödeme fiyatı ise kırk beş bin iki yüz seksen beş T L. Taksitli de daha fazla dört bin yirmi iki ile on ikiyi çarparsak kırk sekiz bin gibi bir değer eder. Daha fazla ödüyormuş gibi gözükebilir. Ama bu taksitli ödemenin bugünkü değerine getirdiğimiz dolayı faizlerden arındırdığımızda kırk dört bin dört yüz yirmi bir T L ödemiş oluyoruz. Ve bu sayede aslında peşin ödemeye göre daha avantajlı kalıyoruz. Burada taksitle alınması bu ürünün daha avantajlıdır. Taksitle almak avantajlıdır. Bu nedenle eğer günlük hayatta da karşılaştığımızda peşin ve bize bu şekilde vadeli bir ödeme seçeneği sunulduğunda bu vadeli ödeme seçeneğinin bugünkü değerine getirdiğinizde ikisini kıyaslayarak hangi tercihi yapmanın daha avantajlı olduğuna karar verebilirsiniz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.